Abone olup like at.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bilmiyorsanız buraya gidiyoruz. Orada top var. Neyse, alakasız bir şey yaptım. Burada bir şey yok. Taşlarını ses mi çıkıyordu lan? Bu kadar bütün sesleri neredeyse kıstım. Ben bugün sizinle birlikte ne yapacağız lan? Ne yapacağız emmi? Hatırlı... Ee, neydi lan? Hatırladım. Bugün Kaplumbağa köyündeki bütün şeyleri göstereceğim. Neydi o? Sandık işte. Baba bütün babaannenin sandıklarını göstereceğim. Ve onunla birlikte kar mıyı? Kar Vadisi'ni de gösterecektim de bir, birkaçını unuttum. Agalar az, ön, az önce ne yaşadım söyleyeceğim. Traktör reklamı çıktı bak. Çıkma tuşuna bastım. Bastım, ne oldu sonra? Ondan sonra yanında beni kendi şeyine attı. Bu emoji hangi emojiydi dur. Şey emoji. Evet, bütün sesleri işte bu gülen keltoşlar. Ne güzel açtı yani. Daha yeni yiyor bir de bak. Tamam, şuraya çıkıyoruz. Yukarıdakini hatırladım şimdi hatırladım. Tamam. Gel buraya. Yeteneksiz olduğu için suya gir. Bak buradaki bu. E, neydi la bu? Bu neydi la? Sinirlenen dayı nerede? Bu. Ve yapayım diyorsanız like atıp abone olup kredi kartınızın numarasını ve tam şaka şaka. Tamam, bu video bu kadardı demeyeceğim. Çünkü Kar Vadisi de göstereceğim. Arkadaşlar tamam, başlıyoruz. Menantı yapıyormuş gibiyiz. Menant gelsin mi agalar? Menant istiyorsanız şu aşağı bakın bak, aşağıda bir tane abone diye bir tuş var. Emmi senin kafana vur. Tam birisi buradaydı. Ben bunu unuttum. Açınca siz görürsünüz. Tamam, diğer ikisini arayacağım. Çünkü onu da unuttum. Bunları uyandırıyor. Canım sıkı. Ay, hatırladım şimdi. Çoğu boss fight'ın orada oluyor. Gel lan. Dur bakın şurada. Bu da Yeti emoji misiydi, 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 şizi. Şu yok, bu değil. Ee, buydu galiba. Buna da özür dilerim. Ya bak, burayı da yapmamı istiyorsanız tek bir bölümde yapacağım. Al boss fight diye al. İşte hepsi. Video dört dakikayı geçsin istiyorum, o yüzden gezeceğim.
Şu enimeni kurtaracağım deyip kurtarmayan tek kurtaracağım deyip kurtarmayan kişiler var mı la? Ben öyle demiş yapmıştım eskiden. İnşallah kapının gel la. Riv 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 riv. Bak bunlara uzaklaş. Lan bu çok hızlı. Geliyorlar. Gelsinler lan. Bak bir yandan normal mi oldu? Bak normalleşiyorlar. Bak kafası on saat sonra dönüyor bunun. Tamam ben şurada bir ölüp geliyorum. Tamam geldim. Tamam tırmanıyorum. Vur hadi vur. Hızlı vur. Aferin.